üç adet kuvvet vektörü verilmiş. Bunların bileşkesinin kaç Newton olduğu bize sorulmuş. Şimdi arkadaşlar şuradaki açılara dikkat ederseniz sekiz derece ve yirmi dokuz derece. Bizim vektörlerde hiç de görmeye alışık olduğumuz dereceler değil. Tuhaf dereceler. Şimdi yine sorunun metnine bakarsanız sinüs otuz yedi ve sinüs elli üç gibi değerler bize verilmiş. sekiz derece ve yirmi dokuz derecenin sinüs ve kosinüs değerleri bize verilmemiş. Dolayısıyla bu açılar üzerinden yürüyerek bu soruyu çözmemiz mümkün durmuyor. Peki öyleyse ne yapmamız lazım? Şimdi bakın ne yapmamız lazım. Hemen bir çözüm önerisiyle geliyorum. Şimdi önce temel bir bilgi. Vektörler toplanırken bu vektörler aynı yönde eşit miktar döndürülürse bileşke vektörün büyüklüğü değişmez. Böyle bir kuralımız var. Şimdi bu kural bize ne diyor? Şekil üzerinde görelim. Burada iki tane vektör var. Bunların birer kuvvet vektörü olduğunu düşünün. Şunun üç Newton, bunun da dört Newton büyüklükte olduğunu düşünelim. Burada aralarındaki açı doksan derece olarak verilmiş. Şimdi bunları paralel kenar yöntemiyle topluyorum. Şöyle şuradan çizdiğimiz vektör bu ikisinin bileşkesi oldu. Bileşke vektör R diyelim buna. Burada bir üç dört beş üçgeni oluştuğunu görüyorsunuz. Dolayısıyla buradaki bileşke vektörümüz beş Newton oldu. Şimdi peki ben şöyle yapsam ne olur? Buradaki mavi vektöre bakalım. üç Newton'luk. Bunu saat yönünde şöyle theta kadar döndürsem ve dört Newton'luk yeşil vektörü de theta kadar döndürsem. Şimdi her ikisi de aynı yönde eşit miktar döndüğü için aralarındaki açı doksan derece olmaya devam edecek. Ve buna bağlı olarak burada yapmış olduğumuz, bulmuş olduğumuz başlangıçtaki şu bileşke vektörde yine theta kadar dönecek. Ancak büyüklüğü beş Newton olmaya devam edecek. Yani topladığımız vektörleri aynı yönde eşit miktar döndürdüğümüzde bunların bileşkesinin büyüklüğü ne yapmadı? Değişmedi arkadaşlar. Dikkat edin, tabi burada büyüklük değişmiyor. Yön değişiyor. Dolayısıyla ikinci durumda elde ettiğimiz vektör bir önceki bileşke vektörle aynı vektör, eşit vektör diyemeyiz. Fakat eğer sorgulanan büyüklük ise büyüklükte bir değişiklik olmuyor. Şimdi bakın burada bu, bu bilgiyi kullanacağız ve bu soruya çözüm üreteceğiz. Şimdi ne yapalım? Buradaki her üç vektörü de şöyle saat yönünde sekiz derece döndürelim. sekiz derece döndürdüğüm zaman buradaki on iki Newton'luk vektör şöyle düşey konuma gelmiş olacak. Artık on iki Newton burada. Şimdi benzer şekilde diğerlerini de sekiz derece döndürüyorum. Şuradaki on Newton'luk vektörü sekiz derece döndürünce yirmi dokuz sekiz daha şurası otuz yedi derece oldu. Ve şu arkadaşı da şöyle sekiz derece döndürdüğüm zaman kırk beş artı sekizden elli üç oldu şurası.
Ve burası da otuz yedi derece oldu. Şimdi gördüğünüz gibi fizikçilerin en sevdiği açılara ulaşmış olduk. otuz yedi derece ve elli üç derece. Şimdi artık çözümü rahatça üretebiliriz. Şimdi bu arkadaşları hepsini şöyle dik koordinat sistemine, bileşenlerine yazalım. Şununla başlıyorum. on iki Newton artı y yönünde gördüğünüz gibi on iki Newton büyüklük şöyle şuraya yerleştirdim. Şimdi on Newton büyüklüğündeki şuradaki vektöre bakalım. otuz yedi dereceden dolayı şöyle bunun yatay bileşeni. Burada otuz yedi derece, elli üç derece ve doksan derece, yani bir üç dört beş üçgeni oluştu. Buradaki hipotenüs on olduğu için bir altı sekiz on üçgenimiz var. Dolayısıyla şurası sekiz Newton, şu düşey bileşende altı Newton olur. Gelelim şuradaki yirmi Newton'luk vektörümüze. Şuradaki açı otuz yedi derece oldu. Bunun üzerinden yürürsek burada da on iki, on altı, yirmi üçgenimiz var. Dolayısıyla buraya on altı Newton, buraya da düşey olarak on iki Newton gelmiş oldu. Bu yirmi Newton'luk vektörden. Şimdi artık bunları toplayalım. Buradaki on iki, buradaki on ikiyi götürdü. sekiz Newton sağ tarafa doğru bunun sekiz Newton'unu götürdü. Burada sekiz Newton kaldı elimizde. Ve en son bakıyorum. Şöyle sol tarafa doğru bir sekiz Newton'luk vektör ve aşağıya doğru altı Newton'luk bir vektör kaldı elimizde. Yine buradan şöyle bileşkeyi bulabiliriz. Bu durumda bileşke vektörümüz altı, sekiz, on üçgeninden on Newton olur. Cevaplar C'dedir. Evet arkadaşlar, böyle tuhaf alışa geldiğinizin dışında farklı açılarla bir vektör sorusuyla karşılaşırsanız bu çözüm yöntemi aklınızda bulunsun.